İzmir'in Ödemiş ilçesi Subatan Yaylası'nda bulunan eksi iki yüz yirmi sekiz metre derinliği, bin sekiz yüz yirmi iki metre uzunluğu olan çevreye atılan zirai atıkların ve çöplerin birikmesiyle yok olmaya mecbur bırakılmış Ayvacık düdeni koruma altına alınmayı bekliyor. Türkiye'nin ender mermer mağaralarından birisi olan Ayvacık Düdeni'nde Ege Üniversitesi Mağara Araştırma Topluluğu üyeleri araştırmalar ve temizlik çalışmaları yaparak mağaranın korunma altına alınması ve temizlenmesi için çalışmaya hazırız vurgusu yaptı. Ege Üniversitesi Mağara Araştırma Topluluğu üyesi Poyraz Uhri şunları söyledi.
Okulunda mağaracılık yapmaktayım. Şu an ağzında bulunduğum mağaranın ismi Ayvacık Subatanı. Burası bin dokuz yüz doksan yılında araştırılıyor. Fransızlar ve Boğaziçi Üniversitesi'nin ortak e, eforuyla araştırılıyor. Haritası çıkarılıyor. Yaklaşık olarak iki yüz seksen metre derinliğinde bir mağara. Dikey inişler bulunmakta bu mağaranın içinde. Yani yürüyerek gidilmiyor. Gördüğünüz gibi bu ekipmanlarla ipe girerek inmek zorundayız. O yüzden belli teknikler gerektiriyor girmek. Mağara düden tipinde bir mağara, yani bu içine su girdiği anlamına geliyor. Ee, Ayvacık Subatanı aynı zamanda İzmir'in en derin mağarasıdır iki yüz seksen metre derinliğiyle ve Türkiye'den ve dünyadan da çeşitli mağaracının ilgisini çekmekte. Hani normal turistlerin ilgisini çekmese bile mağaracı olan turistlerin ve ekstrem turizmin ilgi odağı olabilecek mağaradır aslında. Ayvacık Düdeni aynı zamanda karşı tarafta bulunan Subatan diye bir mağara var. Bu ikisinin bağlandığı düşünmekte mağaracılar tarafından. Ama henüz bağlantı tam olarak haritalanmadı. Buraya her sene Türkiye'den çeşitli kulüplerle ortak etkinlik düzenleyip girilir. Mağaracılar tarafından sevilen bir yer. Buradan çok fazla araştırma da yaptık zamanında. Örnek çıkarıldı. Yarasaları araştırıldı. İçerinde kendi e, bir ekosistem bulunan bir mağara aslında, çok belli olmasa da. Bu mağaranın yaklaşık yüzüncü metrelerinde bir tane galerisi var. Ve bu galeride biz bazı böcekler bulduk, beyaz küçük. Bunlar mağaraya uyum sağlamış böcekler mağara ortamına. Eğer bunlar araştırılırsa da yeni bir tür çıkma ihtimali bulunabilir. Ya bu mağara şu anda sadece mağaracılar arasında değeri bilinen bir mağara. Ancak biz bunun gerek yerel olarak gerek e, devlet tarafından da değerinin bilinmesini ve korunmasını istiyoruz. Çünkü sadece mağaracının eforu burayı korumaya artık yetmiyor ne yazık ki. Her sene temizlemek, buradan çöp çıkarmak hani gerekli, yeterli bir koruma biçimi değil. Bu mağaranın korunması için elimizden geleni yapmaya hazırız. Sadece bu konuda bir, biraz desteğe ihtiyacımız var.
Ege Üniversitesi Mağara Araştırma Topluluğu Başkanı Özge Yıldız şunları kaydetti.
Eksi yüz metreye arkadaşlarımla birlikte indikten sonra çevrede gördüğümüz tek şey çöplerden ibaretti. Mağara güzelliğinden daha çok bunlara odaklanmak zorunda kaldık çünkü bu mağara için çok büyük bir problem. Çevre kirliliğinin direkt olarak mağarayı etkilemesi, mağara içerisindeki ekosistemi bozması bizim için çok büyük bir sorun. iki bin on dokuz yılında arkadaşlarımızın burada çöp temizliği bir faaliyeti olmuştu. Ancak görünen bu ki hiçbir şekilde bir şey değişmemiş. Çö-, köy halkının kesinlikle bilinçlendirilmesi ve zirai atıkların özellikle su kaynaklarına karışmaması hakkında çok büyük bir özen gösterilmesi lazım. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Ödemiş Belediyesi'nden bu mağaranın düzenli olarak temiz tutulması hakkında yetkililerin elinden geleni yapmasını istiyoruz. Ve bu konu hakkında Ege Üniversitesi Mağara Araştırma Topluluğu olarak ve üyeleri olarak yardım etmeye hazırız.
Ege Üniversitesi Mağara Araştırma Topluluğu üyesi Başar Yalçın şunları söyledi.
Eğitim ve mağara faaliyetinde e, içeride çok fazla çöp biriktiğini fark ettik. Daha önce on sekiz on dokuz Mayıs tarihleri arasında yapmış olduğumuz eğitim ve mağara faaliyetinde e, içeride çok fazla çöp biriktiğini fark ettik.
Daha önceki yıllarda arkadaşlarımızın yapmış olduğu çalışmaların hiçbir katkısının olmadığını gördük. Bunun neticesinde dışarıya su yollarını araştırmak için çıktığımız zaman çok fazla zirai atık, moloz yazı ve hayvan pisliğinin olduğunu fark ettik. Su yoluna atılıyor ve bu su yolu sayesinde mağaranın içine birikiyor. Eğer ki bu birikme böylesine devam ederse bu mağara çok büyük zararlara uğrayabilir. Destekler sağlanırsa eğer biz buranın korunmasını, doğal güzelliğini tekrardan insanlara kazandırılmasını istiyoruz. Ve bunun için mağaracılar olarak çalışmaya hazırız. Desteklerinizi bekliyoruz.